Evet, bir dakikada bir soru serimizde bu sefer de ÖSYM'nin her sene banko sorduğu soru tarzlarından birisi var. Hazırsınız, çözmeye başlayalım. Bu parçadaki numaralanmış sözlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakalım bu sorularda şıklar üzerinden gitmekten başka çareniz yok. Şık şık gideceksiniz. Birinci söz öznedir diyor. Cümlenin ögelerinde özneyi soruyor bize. Kalem ve kağıt birbirinden ayrılmaz. Ayrılmaz olan ne? Kalem ve kağıt. Özne midir? Evet. O yüzden A şıkkı doğru. Geldik ikinci söz bağlaçtır diyor. Bakıyoruz. Ne var ki kötü bir yazar onu mahveder. Gördüğünüz gibi iki cümleyi de birbirine bağlayan ki bağlacımız var mı? Var. O yüzden B şıkkı da doğru. Üçüncü söz işaret zamiridir diyor. Bakalım işaret zamirleri neydi? Onu, bunu, şunu dediğimiz şeylere biz işaret zamiri diyorduk. Hemen bakıyoruz. Kötü bir yazar onu mahveder. Mahveder yüklem. Neyi mahveder? Onu mahveder. İşaret zamiri midir? Evet. Dördüncü söz sıfattır diyor. Bakalım sıfat mı değil mi? O zaman mükemmel bir eser ortaya çıkar. Nasıl bir eser? Mükemmel bir eser. Sıfat mıdır? Evet. Hatta niteleme sıfatıdır. O yüzden D şıkkı da doğru. Beşinci söz dolaylı tümleçtir diyor. Dolaylı tümleç diğer ismi neydi? Yer tamlayıcısıydı. Dolaylı tümleç sorularımız neydi? Kime, neye, nerede, nereden, neden gibi soruları sorduğumuzda cevabını bulabiliyorsak o dolaylı tümleçti. Bu eser de unutulmazlar arasında yerini alır. Unutulmazlar arasında yerini alacak olan ne? Bu eser. Dolaylı tümleç midir? Yoksa bir özne midir? Evet, dolaylı tümleç değildir. O yüzden sorumuzun cevabı E şıkkı.